Halil dayı ikindi namazını camide kılmış ve ağır ağır dağ eteğindeki evine doğru yürüyordu. Cami evinden bir hayli uzaktaydı. Camiye git gel bir saati buluyordu. Bu yüzden öğlen namazını cemaatte kıldıktan sonra ikindiyi de kılmak üzere orada bekler, kimi zaman cami eşrafı ile kimi zaman da bağ bahçe öyle dolaşır, vaktini geçirirdi. İkindi namazı sonrası evine doğru yokuş yukarı tırmanırken bir hayli yorulmuştu. Sarp yokuş onu yormuş, nefes nefese kalmıştı. Biraz soluklanmak için evinin önündeki büyük taş kayaya oturdu. Bugün ayakları hiç eve gitmek istemiyordu. Ama yağmur da hafiften ciselemeye başlamıştı. Halil, neredesin? Gördün mü Fadime'yi? Bak yine hınzır kedi kapmış masanın üstünden pilava koymak için ocakta önceden pişirdiğim tavuğu. Kapağını da kapatmıştım üstelik. Ahan da gelsin bak. Neler yapacağım ona. Sana o kediyi eve sokma diyorum. Yine de gizli gizli besliyorsun onu kilerde, değil mi? Şart olsun yakalarsan belediyeye vereceğim artık. Onlar ne yaparlarsa da yapsınlar. Bıktım bu kediden. Bir de doğurmuş enekleri de peşinden. Evimi mahvettiler. İşini iki yıl önce kaybeden Halil dayı, karısının kedisi Fadime'ye kimi zaman böyle söylenmesi aklına düştü. Acı acı gülümsedi. Eve girmek bugün hiç istemiyordu. Artık ne karısı Şehriban ne de kedisi Fadime vardı. Karısının banyoda düşüp kafasını çarpması, sonra iki yıl önceki vefatı ile kedisi Fadime de bu acıya daha fazla dayanamamış, beş ay sonra mezarının üstünde ölmüştü. Onu karısı Şehriban'ın mezarının üstünde bulmuşlardı.
Kedisi Fadime'ye aslında çok da iyi davranmayan, durmadan kızan karısı, kızsa da söylense de aslında kedisi onu çok sevdiğini biliyor olmalıydı. Çünkü kediler hissederdi. Bu yüzden kedicik dört beş ay sonra eşinin mezarı üstünde vefat edince onu da karısının mezarının yanına gömmüştü Halil dayı. Hani kediler nankördü? Onlar özgür ruhluydu aslında. Kedilerin sevgisi de gerçekti. Öyle ki o da ayrılığa dayanamayıp böyle vefat etmişti. Halil dayı dizlerine vurarak "Ah Şehriban, ah Fadime" dedi. Yüreğinde dinmeyen bir sancı ile. Geçenlerde kaymakam evini ziyarete gelmişti. Evimden çıkmam. Bu saatten sonra evlat nereye gideyim deyince evinin dere yatağında olup her an dağdan gelen bir sel suyuna kapılma riski var. Bu evin yerine başka bir ev, hem de kaloriferli yeni bir ev vereceğiz demişti kaymakam. Eşiyle tuğla tuğla ördükleri, bir tuğla daha koymak için nice aç yaktıkları ev yıkılacaktı. Sevdiklerinin olmadığı bir yerde kaloriferli ev onun neyineydi ki? Birden yağmur hızlandı, evinden içeri girdi. Gökler sanki yarılıyordu. Pencereyi, camı iyice kapatırken odanın havasını kokladı. Hala sandalyenin üzerinde karısı Şehriban'ın sa- salı duruyordu. Öyle hafifçe parmak uçlarını gezindirdi. Sonra da aldığı şalın kokusunu içine çekti. Sonra da oturdu sandalyeyi, düşündü. O ilk gecelerini, o ilk dokunuşları, nice el ele geçirdiği zamanları, mutlu geceleri, gündüzleri diz dize ettikleri sohbetler aklına geldi. Halil, Halil'im sözleri yankılandı odada.
Kendine bir kahve yaptı. Kahveyi yudumlarken soba başında içtikleri kahve eşliğindeki sohbetler aklına geldi. Ne çok gülüşürlerdi. O gülüşleri kulaklarını çınlattı. Ne çok anı, ne çok gülüş biriktirmişti eşiyle. Ne acı ki bir gece yarısı uykuda o uyurken eşi vefat etmişti. Günlerce, aylarca ne çok ölümü dilemişti. Ama öldüren de o, yaşatan da oydu işte. Gök gürledi, yağmur yağdı, çok fırtına vardı. Köydeki minareden anons yapıp da uyarmışlardı oysa. Dikkat edin, bugün şiddetli bir yağmur bekleniyor. Sel vurabilir, dere kenarındaki evlere gitmeyin diye. Halil dayı ısrarla kasabadaki evine çağıran oğlunu, "Yok evladım, ben evimde iyiyim, bana bir şey olmaz" diyerek nice anıların olduğu bu evi yalnız bırakmak istememişti. Bir zaman sonra sobanın üstünde demlediği çaydan da kendine bir bardak çay doldurdu. Dışarıda çok yağmur yağıyordu. Birden omuzuna bir el dokundu. Bu karısı Şehriban'dı. Gülümsedi Halil dayı. "Geldin mi? Geldin mi sultanım?" dedi. Gülümsedi Şehriban teyze. Omuzunda her zamanki gibi örgü, krem rengi şalı ve arkadan tek örgü saçı ile Şehriban teyze gülümsedi. Fadime de sobanın yanında sıcaktan mayışmış ve keyfi yerinde mırıldıyordu. Halil dayı ne zamandır böyle mutlu olmamıştı. Nasıl olmasın? İki sevdiği de yanındaydı. Kendince her duanın olma vakti varmış. Şükür. Çok şükür dedi. Gümbür gümbür fırtınanın kattığı sel evlerini kökünden söküp almaya gelmişti. Halil dayı, karısı Şehriban ve kedileri Fadime ile başka bir aleme yolculuğa çoktan gitmişti. Halil dayının bedeni sel almadan önce evi, ruhu huzura çoktan kavuşmuştu.
Çünkü günlerden vuslat kavşağıydı. Hasretin bitimi kavuşmak iti. Ve bir tutam sabırdı bu vuslatı güzel kılan.